Herkese merhaba arkadaşlar. Metotlar dersinin birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Burada metot nedir arkadaşlar? Metot e, aynı kodları tekrar tekrar yazmayıp herhangi bir kalıp oluşturup bu kalıbı gerektiği yerde çağırarak işlem yapmamızı sağlar arkadaşlar. Şimdi ben menü diye bir tane metot oluşturdum arkadaşlar. console nokta writeLine dedim ama öncelikle static void diyoruz. Menü diye bir tane değişken oluşturuyoruz yine arkadaşlar. Yani metot oluşturuyoruz. Parantezi açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra süslü parantezler içine gelerek console nokta writeLine metot giriş konusuna hoş geldiniz yazsın diyelim arkadaşlar. Noktayı virgül koysun. Ondan sonra menü işaretini ben bu işlemi normalde nereye yazıyordum arkadaşlar? Yukarı yazıyordum. Ama ben bu kadar kod istemiyorum. Yani altta tanımlıyorum. Başka yerde de kullanabilirim diye. Buraya menü diyorum. E, parantez açıp kapatıp noktayı virgül koyuyorum. Bitiyor arkadaşlar. Yani buradaki kodun aynısını buraya da yazmış oluyorum. Ama dört haneyle yazıyorum zaten. Ondan sonra e, static integer sayı oku diye yine bir tane metot oluşturuyorum arkadaşlar. String ekrana yazılacakları e, diye bir tane string değişken oluşturuyorum. Burada console nokta write'den ekrana yazılacaklar desin arkadaşlar. Yani burada tanımladığım değişkeni burada ekrana yazdıracağım. Ondan sonra return desin convert nokta toInt otuz iki console nokta readline. Yani ekrana yazılacakları convert ettim. Sayı oku. Bu sayı okuyu nasıl yaptım arkadaşlar? Convert ettim burada yani. Yani burada sayı iki diyecektim. Convert nokta toInt otuz iki diyecektim arkadaşlar. Boşa uğraşmayacağım şimdi burada. Buraya geldim. Burada tanımladım arkadaşlar. Şimdi benim burada yapmam gereken tek şey sayı oku yazmam. Buraya convert nokta toInt otuz iki console nokta readline yazmıyorum. Buraya sadece sayı oku yazıyorum arkadaşlar. Hem kod kalabalığından kurtuluyorum hem de yorulmuyorum arkadaşlar. Ondan sonra çalıştıralım bakalım bir. Birinci sayı girin diyor doksan. İkinci sayı girin doksan. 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 Tamamdır. Çalışıyor programımızda. Burada mantık şudur arkadaşlar. Her, her seferinde ben convert nokta toInt otuz iki yazmayacağım. Buraya geleceğim. Ee, bir tane metot oluşturacağım. Sayı oku, e, sayı oku diye. Ondan sonra yapılacak işlemleri buraya yazacağım. Benim mesela burada convert edeceğim. dört tane sayıyı convert edeceğim. Bu dört değil on da olabilir. Niye hepsi için ayrı ayrı console nokta convert nokta toInt otuz iki yazayım? Buraya geliyorum, bir tane metot oluşturuyorum arkadaşlar. Metodu istediğim yerde çağırarak kullanıyorum arkadaşlar. Bunlar bizim kolayımıza. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.